PSL Proximi kanalı. Bugün sizlerle birlikte Granny 1 oynayacağız. Biliyorsunuz ki bir önceki videomda Granny 4 oynamıştım. Hemen kanalımdan izleyebilirsiniz. Hemen siz aşağıdan like atıp abone olun. Ben de oyuna başlayayım. Evet arkadaşlar, şuradan şunu alalım. Şuraya doğru atalım. Şu masanın altına girelim ki bu gelsin, biz kolayca çıkalım. Gelmesini bekliyoruz. Bu arada arkadaşlar Granny 5'in de videosu gelecek. Ama Granny duymadı muhtemelen. Evet arkadaşlar, bir daha attım oraya. Granny geliyor. Aha. Beni nasıl gördün? Evet arkadaşlar, şurayı açtım. Biraz ses çıkardık. Granny buraya geldi. Evet arkadaşlar, Granny'i şu anda saunaya kilitleyeceğiz. Şurayı da açtık. Hoppa. Bununla işimiz bitti şu anlık. Kapıdan kaçacağız muhtemelen. Gidelim mutfağa bir lootlayalım arkadaşlar.
Biraz şınav mekik yapak.
Allah, kapanı görmedim arkadaşlar. Hoppa. Granny bir dakika yok diyor. Special key, tamam. Aha, o tüfeğinin bir parçası. Padlock code. Muhtemelen kapıdan kaçacağız. Her şeyi kapıdan açıyoruz. Az şey kaldı. 3 eşya kaldı. Bitireceğiz bu oyunu. Şimdi tüfek parçasının birincisi burada. Beyler gidelim hemen bunu yerleştirmeye. Hop. Abi bir parça da buradaymış. Şunu koydum.
Daha nereye ineceğim? Gerizekalı.
Arkadaşlar bunu da koydum. Evet arkadaşlar, üçüncü parçayı da bulduk. Shotgun'ı tamamladık. Granny'yi bekliyoruz. Tamam. Oha. Gördü bizi. Vurduk. Hemen gidelim, tornavidayı da alalım. 1,5 dakikalık yok Granny. 3 eşya kaldı kalmak için. Ha.
Hop. Şu tornavidayı düşürdüm. Çok ses çıkıyor bu arada. Şuradan bunu takarım. Koş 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 koş. Şunu banyoya bakalım. Çok şey olmasa da bir şey vermedi. Nasıl ses? Tahtadan o ses çıkar. Neyse. Ver bakalım. Sıkı diyor. Hemen şuradaki yeri açalım. Buradan muhtemelen <clears throat> ne verebilir? Rusty Padlock Key. Onu verecek. Ve doğru bildik. Neyse şurada kalsın. Onu kanalizasyon için bir daha kullanacağız. Evet arkadaşlar, Granny'yi bekliyoruz. Ses çıkartalım. Şöyle Granny'yi vuralım. Oha, bu ne lan? İttirebiliyor mu bu onu? İttiriyor. Şuraya koyalım. Hemen hop hop hop. Bu arabadan kaçmayacağız. Anahtarı verdi bu arada. Tekerlek krankırı. Sonra koyarız. Ha. Şu aşağıda dursun. Şu anahtarı ben bir alayım. Şu ana kadar sıfır öldük. Hop. Hemen kanalizasyona ineyim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Kanalizasyondayız. Örümcek gördüğünüz gibi geçti. Oradan sağa döndü. Buraya bakıyoruz. Açtım. Burada bir şey yok. Buraya girelim. Hemen şuradan çıkalım. Şuradan gidelim. Granny muhtemelen doğdu. Hiçbir şey vermedi ki oradan. Evet, Granny'yi bekleyelim. Evet arkadaşlar, Granny geldi. Granny'yi vuralım. Mesela dur şunu doldurak da şimdi Granny gelir. Biraz sonra. Tornavidayı alalım. Numarayı bu arada bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, geldik. Şurayı açalım.
Ve padlock. Bu arada örümcek. Nerede acaba? Evet arkadaşlar, geldik. Şu padlock'u da açtık. İki eşyamız kaldı. Oldu. Çıktım yalnız oradan. Heh, ölmüş, iyi. Arkadaşlar bu arada şu saunayı Granny'i öldürdükten sonra, bayılttıktan sonra kapatın. Sonra böyle açık durursa açarsanız bayağı bir geç kalıyor açılması. Ben o yüzden açtım kapattım şu anda saunayı. En üstte hiç bakmadık. Yani çekiçle Master Key kaldı. Şuradan gidiyorum. Bakalım. Şurada safe key var. Neyse. Arkadaşlar şu anda oyun öyle bir bug'a girdi ki pompalım yer altına düştü. Dağılamayacağım muhtemelen. O yüzden Granny'yi bug'a soktuk. Başka bir şekilde bitiremezdik oyunu. Neyse ben devam edeyim. Evet arkadaşlar. Çok şeydi, öldük. Bitti oyun. Şu anda bitiremedik. Ölerek bitti. Ve hop, kaybettik. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşürüz.